Konuğumuz da geldi efendim. Çok hoş. Gözlere bakar mısınız?
Ay.
Aslında o kadar minyon ki ekranda
Enerjisi var.
bir elli dokuz.
devleşen bir isim herhalde. bir elli dokuz. Ayak numaranı da soracağız. Bir arkadaş.
otuz beş.
Ciddi misin?
<laughs> Hiçbir şey bulamıyorum.
O kadar ince ve o kadar küçük duruyorsun ki inanılır gibi değil.
on iki yıl önce
Şimdi ekranda nasıl?
on iki yıl önce efendim var mısın yok musun yarışmasıyla hayatımıza girdi. Şimdilerde çok başarılı yemek programları sunuyor. Yemek programı sunuyor. Nursel Ergin konuğumuz. Nursel hoş geldin.
Hoş bulduk.
Anons etmeden böyle hemen konuşmaya ve sohbete başladık.
Evet, şey Serenay Sayıkaya, Serenay Sarıkaya'nın terlikleri, ne bileyim onu da giymeden sokağa çıkmak yani.
Evet. <laughs>
<laughs> Olur mu yani? Gerçekten ben de giyemezdim galiba.
Ben de giyemezdim.
Bir de boy da yok ya, hepten böyle şahtım şahbaz olurdum diye düşündüm ben de izlerken. Ama ne yapsa yakışıyor, kızda boy var yani.
Ayaklar otuz beş numara mı gerçekten?
Evet.
Vallahi otuz beş hiçbir şey bulamıyorum
Bayağı küçükmüş.
Peki ha bulmakta zorlanıyor musun diyecektim.
ya. Vallahi bulmakta
Çocuk reyonu.
Çocuk reyonu.
zorlanıyorum yani. Şey, eşimin ikizleri var Yamanyal'ın ve onların, benimkiler onları oluyor artık, olmuyor bile.
Hı. Oluyor mu?
Ha.
Hiç olmuyor, hiçbir ayakkabı bulamıyorum. Hep o yüzden aynı ayakkabıyı giyiyorum. İnsanlar da bana yazıyor. Hep aynı ayakkabıyı giyiyorsun. Yok, olmuyor.
<laughs> Yalnız Nursel, sen şimdi eşinin ikisinden bahsedince benim bir anda senin anne olduğun, e, senin boyundan büyük bir kızın olduğu ve hani fotoğraflara baktığınız zaman da anne kız değil de iki arkadaş gibi olduğun geldi aklıma.
<laughs> Vallahi olmuyor. Ya. yirmi iki yaşında Bengücüm.
Evet.
Vallahi ben de inanamıyorum şahsen.
Sen kaç yaşındasın pardon?
Hatırlamıyorum yani.
Evet.
Sen de sanki böyle
kırk ikiye basacağım ben de.
yirmi yaşında anne oldun.
Evet, yok, yanlış mı hesapladım? Bir ya küçültüyorum ya büyütüyorum.
<laughs>
<laughs> Beraber hesaplayalım. seksenliyim. Temmuz doğumluyum.
seksenlisin. Evet. kırk bir kırk iki olacaksın.
Ee, Bengü de doksan sekiz Aralık.
Çok güzel. Biz
Değil mi? O,
on
de e,
bence on dokuz yaşında anne oldum.
dokuzunda. Ben hesaplayamam da Boğaç söyledi.
on dokuz, on dokuz, evet. on dokuz yaşında anne olmuşsun.
<laughs> on dokuz yaşında.
Ya şey kırk iki diyorum çünkü kimisi küçülttüğümü düşünüyor yaşımı. Yani yaş takıntım hiç yok.
Sen direkt büyütüyorsun hatta.
Ha ne bileyim, kaç istiyorsanız olayım yani.
Hatta şöyle yakından e, böyle otuz beş falan gibi gözüküyor.
Ay çok teşekkür ederim.
Ne otuz beşi, daha bile küçük duruyor.
Evet.
Ya ruhum küçük, çok o içimdeki çocuğu çok muhafaza ediyorum, çok koruyorum. Seviyorum yani hayatı, böyle e, gülmeyi, insanlara enerji vermeyi çok seviyorum.
Senin.
Nursel, bir şey itiraf edeceğim.
Ha.
Evet.
Senin sosyal medyada fotoğraflarına baktığım zaman diyordum ki ne kadar oynuyor, ne kadar filtre yapıyor, yüzüyle gözüyle oynamış.
Ya hiç yapmam, tam tersine.
Hiçbir şey yok gerçekten, senden o konuda özür diliyorum.
Telefonum bile çok dandik yani, göstereyim.
<laughs>
Şey e, tam tersine filtre hiç sevmiyorum. Bir tane çok doğal bir şey var, böyle bir aydınlık veriyor. Telefonum kötü diye bir onu kullanıyorum.
Bana filtre, botoks, dolgu yakışmıyor. Vallahi yakışmıyor.
Hiç denedin mi?
Başka bir şey oluyorum.
Denedin mi botoksu?
Tabii denedim. Botoks ekrandayken hatta bütün izleyicilerim şok oldular. <laughs> Şimdi eğer
Ha.
Bak mimiklere.
hakimseniz evet her
Evet,
Evet.
şeyim var.
mimikler.
Evet.
Çünkü çok küçük ya suratım. Hiç yakışmıyor. En son şuralarıma sadece dolgu yaptırdım. Çok memnunum.
Kaz ayakları.
Ee, çöküyor ya <laughs> yaşlandıkça ama botoks yaptırmayı düşünmüyorum.
Ha. <laughs> Şimdi sosyal medya dedin de geçen seneydi galiba senin bir e, şey hikayende paylaştığın bir görüntü sosyal medyayı nasıl sağlamıştı? Bir kar tatili Rusya'ya mı gidiyorsun?
Ne o? Aman ya.
<laughs> Karların içinde yuvarlanan Nursel nasıl eğleniyor ama.
<laughs> Evet ya.
Evet.
<laughs>
Ben çok şeyim ya. E, mesela anı yaşamayı seven biriyim.
Ay o görüntüleri bulsak.
Evet.
Ama birazcık sanki olumsuz karşılandı. Yani mayo, bikini de giymedim yani. Daha kapalı olsun diye mayo.
Mayo. Kapalı bir mayo vardı. Evet.
Ne giyeceğim ki, şey mi, haşama mı giyeyim?
Ha.
Bu arada müthiş bir ritüeldi o ve nasıl güzeldi size anlatamam. Ee, onların saunası bizim saunadan çok daha sıcak ve orada aşırı terleyip kara çıkıp hatta buzun içine giriyorlar, suyun içine giriyorlar.
Hmm.
Suya giremedim, cesaret edemedim. Bence çok güzeldi, müthişti ve ben bunu paylaşmak istedim.
Çok eğlen.
Aman! <laughs> Ben bu magazini hiç sevmiyorum kızlar.
Hiç bana göre değil diyorsan.
<laughs> Ay hayır ya, ben çok doğal bir anımı paylaştım. Kim olsa yapar, siz de yaparsınız.
Evet, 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 evet.
Yalnız magazini sevmiyor ama önünde de bir <laughs> magazin
Ha bu ne? <laughs> Şöyle bir gözüm büyüdü yani.
Şimdi bak akışta on altıncı maddeye
akışı var, magazin akışı. Nursel on
Siz çok
geç.
altıncı maddeye e, Nursel
fenasınız, bakar mısınız? Oo neler neler.
Hazırlanıyor tabii.
bugün bize e, yardımcı olacaksın. on altıncı maddeye geçiyorsun ve o haberin anonsunu sen veriyorsun.
Yaz kızım.
Çevir.
Tam da senlik bir konu aslında.
Çevir, evet. on altı.
Ha, ay çok da severim. Özge Özpirinç.
Tatlı, tatlı.
Buyurun.
Evet.
<clears throat> Dur önden okuyayım kız.
<laughs> Sesli okuyor.
Aa, Mercan, ben de hala oldum.
Evet.
Ee, biz de mercan koyduk. Çok güzel.
Bak hiç magazinle alakası olmadığı buradan belli.
Aa çok tatlı. Okuyorum. Özge'yi çok seviyorum bu arada. Yani e, ve başı evet e, inanılmaz hoşuma gidiyor.
Özge Özpirinççi.
Üç hafta önce anne olan Özge Özpirinç'i böyle okumamam lazım değil mi? Az böyle çalış.
Tabii çaktırmadan bakacaksın.
Yo.
Üç hafta önce anne olan Özge Özpirinççi güzellik merkezinden çıkarken görüntülenmiş. E, herhalde yani şimdi lekeleri falan olmuştur. <laughs> Kızı Mercan'ı annesine bıraktığını söyledi.
Hı.
Bir denizaltı hikayesi filmindeki rol arkadaşı Kıvanç Tatlıtuğ'un baba olması hakkında konuştu. Aa, rol arkadaşı Kıvanç mıymış?
Evet.
<laughs>
Şimdi Nursel buz gibi bir görüntü getireceğiz.
Ya getirme.
O görüntüleri
<laughs>
Üşüyeceksin.
görüntüleri getirirken biraz üşüyebiliriz. Sen mayo ile karlara gelsin.
Ha, hadi. Hadi buyurun.
<laughs> Evet.
Tatlıyım. Aman bak çocuk gibi. Hop.
Sanki denize atlar gibi.
Yalnız ben orada bir şey itiraf edeyim mi? İlk defa konuşmuş olacağım.
Evet. Derinliği mi var sandın?
Evet.
Bir canım acıdı. <laughs> Baksana ben da, şeye dalar gibi dalmak istedim.
Evet.
Zannettim ki pufuduk kar. Ay meğer sığ şeymiş orası yani.
Toprak, çimen.
Ee, çok azmış kar. Ama kamerada çekiyor ya, çaktırmadım. <laughs> Çok güzelmiş gibi.
Nursel, biz bu videoyu paylaştığımız zaman altına ne yorumlar
Oo.
Ay çok evet çok hoşlanmadığım yorumlar oldu.
ne yorumlar. Ne, ne sinir oldun, ne, neye sinir oldun? Hangi yorum seni sinir etti?
Ee, yani çok şey hatırlamıyorum ama bu kız da işte şey oldu, böyle öyle oldu, böyle e, işte sen yaşıyorsun bu hayatı.
Biz izlemeye geldik.
Yani bilmiyorum, değişik. Ben e, çok zengin biri değilim. E, ama mesela kazandığım parayı da son kuruşuna kadar tek hayat var.
Doğru.
Daha evim yok. E, yok valla. E, bir tane ben Balıkesir Gömeci çok seviyorum. Oradan bir site içinde arsa aldım. Hani orayı yapıp orada yaşlanmak istiyorum. Ama şöyle yani çalıştım ve kazandım.
Tabii.
Uzun yıllardır ekrandayım. Ve şu, şu moddayım ben. Ben paramı yaşamak için harcayacağım.
Güzel.
Bin liram varsa da hani o bin lirayı nasıl değerlendirebilirim?
Hiç kenara para atıp biriktirme yok mu?
Vallahi atmıyorum. Ya ben bundan çok enerji alıyorum. Hani mesela en son Kanal D'de kendim yapımcılığımı yaptım. Biliyor musunuz son parama kadar dekor harcadım. Çünkü en iyisi olsun. Hani bende böyle bir şey var. İyi yapmışım. Oh ne güzel. En parasız zamanımda gittim bu arada Rusya'ya.
Ciddi misin?
Bir davet üzerine gittim.
<laughs>
İyi ki de gittim. İyi ki de o kara girdim. Yani her şey göründüğü gibi değil ama siz de az değilsiniz. Çarpıtıyorsunuz olayları yani.
Aa, <laughs> yüzleşme.
<laughs> Aa yani bence çok tatlı ya. Sen de girerdin kara bence yani.
Tabii girerdik canım, girerdik.
Girerdik, girerdik de paylaşır mıydık
Ya da yani
Paylaşır mıydık?
bilmiyorum.
Ayşe teyze, Ayşe teyze, Fatma teyze izleyenler, o bana öyle yorum yazanlar da girerdi.
Bilmiyorum. Hayır, paylaşmazdık.
Bu kaçırılacak bir şey değil ya. Bu muhteşem bir şey. Aynı zamanda da gençlik veriyormuş.
Tabii.
Tabii cilde iyi gelir soğuk.
Hani diyorlar ya duştan sonra buz gibi su tutun.
Aynen öyle.
Tabii.
Kan akışını hızlandırıyor.
Bu onun tilla yani. Bak beş yaş gençleşip geldim yani.
Çok iyi gözüküyorsun, söyleyelim sana.
Harikasın. Harikasın.
Maşallahın var.
Teşekkür ederim.